Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok güçlü, çok eğlenceli, çok çekişmeli bir maça hazır olun. Bugün T R sıralamasında Prestij Kulübü ile yapacağız. Eminim çok çekişmeli olacak. Bakalım ne olacak. Hemen başlayalım. Başlamadan önce like atmayı, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Haydi bakalım. Yayın açık değil mi?
Bismillah.
Çık.
Açık açık.
Hadi. Kulüp sağlam. Ama sizden düşük. Çok da iyi değil.
Kupaları mı düşük adamların kulüp kupası olamaz.
O, o kulüp kupası bizi on dördüncü lan.
Diyor.
Abi bizim kom büyük.
O...
Bunları da sana.
Koçum. Hadi koçum.
Bir dakika. Onları ben alayım dur. Ee, sen al.
Ama biz...
Of.
Gel. İttirelim birbirimizi. Puh. Ya bak.
Eyvah. Benim adam gitti.
Kim? Üzümlü kekim mi?
Senin üzümlü kekin değil. Benim üzümlü kekim o. Mafya babası.
Ha. Yalnız adamların onca hayranı var. Biz üzümlü kekimiz diye hitap ediyoruz.
<laughs> Tabii lan, adamlar fotoğraf çektirmek için şey oluyor, mutlu oluyor. Abi bir kere fotoğraf çektirelim diyor.
Biz de üzümlü kekimiz diyor.
Tik. <laughs> Sizde var gevşeklik. Haydi koçum, atacaklar bak, geliyor geliyor geliyor, gol geliyor. Aha attı mı, attı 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 attı. Helal. Mafya babası Kartal. bir sıfır öne geçtik.
Kart.
Mafya babasının ismi Kartal mı?
Aynen. on altı yaşında.
Oo. İyi çocuk o da.
İyi iyi. Var ya sizle eminim yani, sizle konuştuk da onunla sohbet ediyoruz sürekli. Yazarak sohbet ediyoruz. Hiç konuşmadım. Ama çok konuşuyoruz.
İyi iyi, Allah muhabbetinizi arttırsın.
Aa, tabii lan tabii.
Kerim içinden Allah belasını.
Hayır lan.
Alakası yok.
Allah atıyoruz mu lan? İkisi, aha iki sıfır geliyor koçum. Trickshot'la attı. Koçum Bulut. Aferin lan.
sekiz bit kendine fişi bağlamış yine.
bir sıfır öne geçtik. Oğlum ya lan yavaş lan, adamlar T R on dörtte lan.
Kolaydı.
Bizim takım aynı. Karşı takım
Yarışmacımız mafya babası.
Abi ya Neko.
Adam kolet almış.
Kolet almış aynı.
Tuvalet en iyisi zaten burada.
Burada niye kolet aldılar ki?
Salak salak konuşma lan! Berke'ye küstün mü lan?
Yo.
<laughs>
Osmanlı İmparatorluğu.
Ne alakası var lan?
Oğlum.
Osmanlı İmparatorluğu ne alaka?
Koçum ya var ya harbi.
Olabilir mi?
Adam.
Ben de bu şeye uyuz oluyorum ya. Türklerin çoğu Osmanlı ile övünüyor.
Yo. Ben öyle şey demedim.
Evet, herkes Osmanlı ile övünüyor.
Aha
Tamam da ben
Türklerin çoğu.
koçum.
öyle.
Çoğu dedim zaten.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Oğlum kaç tane var bu şeyin yumurtasından ya?
Yo.
mister P'nin sanki her yerde ondan görüyorum ben.
Kendin ama kendin alınca ama
Oğlum ya şu var ya.
mister P'nin iki kostümü var galiba, değil mi?
Byron can basa.
Ah be öldü öldü.
Byron can
Aa boşa gitti o. Can bas diyor.
Al artık şu taret ya. Ne çok taretmiş ya. Adamın tareti her boku yarar. Tövbe.
Öyle sıkıştırdınız. Aa bu ikinci maç lan, gol atamadık. Nerede la bizim adam?
Abi ya.
Heh.
Yine failladım ya. Kötü laf ettim.
Ah koçum öldü. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç
Ölmüyorum.
sekiz bit bu kendine fişi takınca ne kadar hızlı koşuyor.
kaç geliyor. <laughs> İşte Allah. <laughs> Tövbe yarabbim ya. Oğlum fişi takarsan tabii öyle olur.
İkinci maç mı?
İki,
İkinci maç.
Ya adam diyor ki
iki, iki, ikinci maç.
Bu ne biçim bir hayatım kaydı.
açıklamasında diyor ki
İki, ikinci maç. bir sıfır öndeyiz.
sekiz bit açıklamasında diyor ki hasar arttırıcının bak diyor ki hasar arttırıcının yanındayken sekiz bit kendisine şarja takar diyor.
Ha. Ha.
Kendine fiş takıyor işte.
O artık e, onun tercihi. Bizim yapacağımız bir şey değil.
Kerim davet at.
Neko da var ya, uzak menzilli adama Allah öldü. Adama maşallah.
Murat abi maşallah dediğin üç gün yaşamıyor.
Vallahi var ya. Aman lan oğlum bitti ya lan. Oğlum şu ortayı kırsalar gol atarlardı bunlar da.
Kıracak karakterleri yok.
Yok ki aynen.
Aynen. Maçta yok. Direkt maçta kıracak karakteri.
Aynen karşı tarafta da yok ama bizimkinler atacak sanki. Koçum at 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 attı.
Atarız ya. At.
Gol be, bir sıfır yendik.
Mafya babası.
Toplamda iki sıfır öne geçtik.
Güzel.
Haydi iki sıfır öndeyiz. Üçüncü maç. beş sıfır bitsin direkt. Kadro aynı. Karşı kadro işte, neyi değiştirmişler lan onlar? Şeyi değiştirmişler. Neydi lan şu?
Oyuncu değil.
Oyuncu da mı değiştirmişler? Oğlum adam sekiz bitle yargı dağıtıyor. sekiz bit ne alaka diyorsun?
Golsüz olduğum buradan belli bak.
sekiz bit çok güçlü. Sanki biraz sürüngen bir canlı.
Ya sen ne istiyorsun sekiz bitten alıp veremediğim var. Fişi taktı diyorsun. Yok sürüngen diyorsun. Her türlü hakaret ediyorsun ya.
Ben çok seviyorum oynamasını ama gömüyorum arada.
Ya neyini seviyorsun ya? Çok yavaş. Uyuz oluyorum ya.
<laughs> Çok hoşuma gidiyor.
Ben
Bir de garip garip Dynamite'den kaçmaya çalışıyorsun ya.
Ya. <laughs> Kaçamıyorsun ama hiçbir zaman.
<laughs>
sabır testi ya o.
Bir de şu robotlu map'teyken üf.
Geldi yine ya. Oğlum bunlar ikisi yan yana geziyor ya. Bir gidin lan. Ha. Ha o şey can versin diye yan yana geziyor anam. Ha. Lan yok oldu dedim, adam ışınlanmış lan.
Şu karşıdaki Byron,
Eyvah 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 eyvah.
Böyle bastırın, böyle bastırın, böyle bastırın.
şu karşıdaki Byron şey var ya, karşıdaki Byron güzel oynuyor.
Lan dur lan şomazlı.
Şey burada.
Hadi ne olur ne olur, devam devam, hadi biraz daha bastır, evet.
Benden öğrendi o.
Allah Allah Allah. Ölme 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 ölme. Bulut ölme.
Öl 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 öl.
Sus lan.
Ya boş ver.
Bak.
Bastır bastır.
Salak salak konuşma.
Sana. Ah. Tamam, videoda böyle aynısını ekleyeceğim lan buna. Görürsün sen.
Neye?
Videoda videoda. Şey o Aykut'a elması şey yapacağım. Videosunu kesip
Ee, ay çok e, çok güzel olur ya.
Olmaz.
Salak salak konuşma.
sana onu.
Salak.
Aa, ben üzümlü kekimi arkadaş eklememişim.
O, oğlum nasıl üzül.
Kabul etmez ki.
Eder lan eder, o iyi bak.
Hangisi? Nico mu?
Ha geliyor geliyor geliyor, gol geliyor.
Bizim kod mu?
Hadi at lan. Attın mı?
Yapma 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 atma atma.
Attın attı at. A, attı lan attı. bir sıfır. yirmi üç saniye, bu saatten sonra dönmez bu. üç sıfır olacak. Hadi inşallah.
Ya rakip noob ya. Ben bunlar daha çok
Kesin ya. Zaten sana göre her... Allah öldü. Lan oğlum bak on iki saniye kaldı. Sakın ölmeyin lan. Sakın ölmeyin.
Şu an ağzımızı açtık yine.
Hadi lan.
Ölme. Allah Allah Allah. Oh. Orada iki kişi ne aldı? Vallahi iki kişi aldı.
Easy, çok kolay.
Lan lan.
Var ya bir
Gram zorlanmadım.
<laughs> Bak adam o kadar emin ki karşılık bile vermedi. Tebrikler. üç sıfır oldu.
Orada girseydi ne gülerdim.
Vallahi girsem kafayı yerdim.
Murat abi sekiz bit alsa.
Haydi. üç sıfır öndeyiz. Dördüncü maça geçiyoruz. dört sıfır yapın. Erken bitsin.
üç bir olursa comeback yap.
Oğlum comeback comeback. O zaman edit var ya, sabaha kadar edit yapıyorum ben.
Arkadaşlar merhaba, ben gelmemiştim.
İyi hadi Murat abi çağırın hadi.
Yarın bu videoyu ben
Hayır hayır, bizim dün oynadığımızı atacağım.
Dün oynadığımız her.
rastgele bir çark çevireyim, ne çıkacak acaba?
Aha. Biri gitti. İkisi gitti hatta. Hadi koçum.
Yapma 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 yapma. Don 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 don.
Oğlum bunlar nasıl? Biz, biz niye böyle oynayamıyoruz acaba?
<laughs> Oynayamazsın sen.
Ya abi ben buna oyunu ben öğrettim. Buna oyunu öğretmekte ben oynayamadım ki.
<laughs> Sen onlar gibi hiç oynayamazsın.
Tabi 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 tabi. E biz hiçbir zaman oynayamayız. Aynen doğru diyorsun. Aha. Ölmedi lan. Byron'a bak.
<laughs> Bayron'u. Baba Byron'un aksesuarı ne?
Tamam.
Sen biliyor musun? Ben biliyorum.
Tamam dur. Şimdi indir onu. İn ah indirdi.
Uğraşma.
Oğlum B'yi almışlar.
Bir, bir YouTuber.
İndirir onu. İndirir onu.
Ah.
Atamadım mı?
Yuhuu. Kı Durun ben yapacağım.
Bundan sonra hiçbir şey yapmayacağız değil mi? Yapmayalım.
Yo yo bir şey yapmayacağım.
Hadi on iki.
Arada kaldı. Arada kaldı. Eyvah eyvah öldü o.
Bu neyse.
Oğlum oğlum bizim adam orada ne yapıyor lan?
on saniye bırak.
Ah.
Abi pro oynuyor.
Manyak orada.
Destek istiyorum ya.
O adamları oyalıyor. Eyvah.
Diyor ki adamlar gelmeyin ben oynuyorum.
Oo, ne oldu?
Tehlikeli tehlikeli tehlikeli.
Güzel güzel hadi hadi.
Hayır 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 öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Aynen bak şu anda tehlikedeyiz.
Bir gol lan. Bir gol lan bir gol.
Hayır lan bir gol yok.
Sadece bir gol.
Oğlum tecrübeli adam getirdik. Ona baksana, aa, sekiz bite turbo taktılar.
Ona kendine fiş taktı diyor.
<laughs> Adam kaç.
<laughs> E, illa bozacaksın değil mi Berke?
Baba ben hep böyle yapıyorum.
Sana ne? Ben öyle demek istiyorum.
<laughs>
Baba.
Ah gitti.
Hadi yapmayın. Daha ne güzel bastırıyordunuz ya.
Oğlum bastırsa da kaçınılmaz sondan kaçamazlar. Yenilecekler.
Afiyet olsun.
Bak o, oyunu bize öğretmiş.
Lan yere git lan.
Yedik ya.
Lan nereye yedin lan?
Yedik yedik.
Ne zaman? Hemen ha?
Oha yerde.
Abi hemen yaktılar ki. Taktik var.
Lan dalga geçme.
Ajan mister P
Siz yemezsiniz.
Abi dalga geçmiyor.
geliyor. Kimse yenemez yaşam.
<laughs>
Al işte. Gördün mü?
dört sıfır koçum benim.
İsmail oyunu senden aldıkları Abi internetim çok kötü oldu.
Helal olsun. Son maç olsun. Hayır lan. İnternetin kötü olamaz. Öyle bir şey yok.
Oh.
O
Baba vallahi iyi okuyorum değil mi baba?
Hadi kay kaybedin de Murat abi iş çıksın.
Ha. Hayır oğlum hayır. Anam anam üç iki.
Abi internetim çok kötü.
Oğlum ben ne yapayım? Geleyim hat mı döşeyeceğim oraya? Allah.
<laughs> Düşeceğim.
Oğlum bunlar gol.
Ölme.
Murat abi bakıyoruz.
O...
Baba bunlar gol
Tut şuranın
Eyvah.
atacak gibi.
kana.
Bunlar gol atacak gibi.
Aa, pö! Sıra senin yüzünden oldu. Git.
Abi onu nasıl yedin?
Ben ne yaptım?
<laughs> Tamam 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 tamam.
Sanki oyunun içine girip
hadi comeback.
Abi internetim gitti.
kendim topu aldım, gol attım.
Eyvah. Seninki zaten saçma saçma yerlere atıyor. Eyvah eyvah.
Tüh.
Adam orada ne yapıyor?
Can dolduruyor.
Aa.
Geldin mi sen, gelmedin?
Hayır abi gelmedim ya.
Daha dayanıyorlar ama bir sıfır öndeler.
E, e gelmiş işte, oynuyor şu an.
Oha
Ya
Abi gelmedim ya.
hızlandı.
gelmedi oğlum adam.
Bottan farkı yokmuş. İsmail onu diyor.
Baksana adam ne yapıyor? Rap yapıyor. Bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor, geri gidiyor.
Adamın interneti
Hadi rap.
Belki belki
Oğlum var ya bunlar iki kişi gol atacak yalnız.
Bulut'tan da bottan iyi
Üç kişi değil mi?
Of.
oynuyorsun.
Niye üçüncüsü yok?
Bottan kötü oynuyorsun demek istedim.
bir tek Berke anlıyor ha. Helal lan.
Bir, bir kişi yapamıyor. İki kişi yapamıyor. <laughs> Kim gol atacak ya?
Tüh.
Abi bunlar gol, bunlar kazanacak
Haydi devam devam
Dur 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 dur.
ya.
devam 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 hadi hadi.
Koçum indir onu.
Evet spike al.
İndir onu.
İndiremezsin oğlum onu.
Ah indiremedi.
<laughs>
Mafya babası nereye gidiyor ya?
İndiremezsin.
Öldü oğlum adam. Bulut geldin mi geldin?
Geldim de abi ya.
Hadi bir, ama biraz zor ama. Neyse.
Zor değil ya. Zor değil.
Atarsınız belki ya.
Bak yine gidiyor bak. Tam heyecanlı yerde gidiyor ya.
İstersen şeyi kapat, Discord'u kapat. Hadi koçum, hadi koçum. Hadi koçum at bunu, at bunu, at bunu. Ah be. Ah be.
atabilir ya.
on dokuz saniye kaldı.
Aa, atacaklar, atacaklar.
Biri top alsın, öbürleri önüne geçsin tanklayarak.
Eminim, eminim.
Yenildik.
Eminim atacaklar baba.
Byron can bas.
Eminim.
Olmadı, olmadı.
E,
Nazar boncuğu olsun, boş ver. Tamam dört bir.
Şu an attılar böyle.
Kesinlikle ben yenilmedim dediği için yenilmediler.
E, comeback atmaları yok.
Sen mi dedin lan? Kesin senin yüzünden oldu o zaman.
Üç üç değil miydi ya? Ne ara dört?
dört bir, dört bir. dört bir oldu.
Ay, ne yapayım?
Yen, yen, yenildi.
İnternetin kurbanı olduk, yoksa biterdi.
Yenildi.
Başlıyor bak, dört bir oldu bak, vermeyin bu maçı.
Tamam bana da bana da ben de isterim.
Yok, size güvenmiyorum. Siz sıkıntılı.
Her şeyi okumak istiyorum ben.
Ali Rıza, Kerim,
Ç, çık,
Ne demek güvenmiyorsun?
<laughs> İsmail'e salak diyor
Tamam
çıkış, çıkış.
ya.
Yok bu çok başka var.
<laughs> İsmail futbolcu oğlum.
A, A, atom, A.
Ha, ne oldu oğlum? Adam ışınla. Ay, hadi lan.
Otomat, otomat, otomat.
o güzel hareket yaptı da olmadı.
Aynen.
Hala internetim çok
Yapma şunu. Şu, şu maçı al, ondan sonra hiç gelmesin. Ya bu
İsmail yemek yemeyi bırakır mısın?
şapur şupur yiyor bir de ya.
Evet, ışınlanacaklar.
Murat abi, aman ne Murat abi. İsmail buradaki herkes inşallah boğazında kalır dese ne olur?
Ayrıca siz gol atacaksınız gibi
Kalır bu sefer
Allah.
ama.
gerçekten.
Tamam öldü o.
Tamam, oldu.
Ne gıcık çarşı Byron
Ölme. Vallahi bak yine canlan.
yeme lan.
Düz vuruşlar vurmuyor gibi gözüküyor ama.
Allah Allah, vur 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 koçum, vur koçum. Bunu alırsınız bak. Oğlum şey mi değiştirdi işi yoksa lan?
Ne değişti?
Hayır abi alakası yok.
Şu karşıdaki Spike mı değiştirdi işi?
Abi
Galiba. Galiba.
Dur.
yapma lütfen.
Yalnız ilk defa kırıcı olmadan bir turnuva gördüm ha. İki tarafta almıyor.
Ya değil mi? Çok güzel çekişmeli oldu ama
İki tarafta çok iyi oynuyor.
Aynen.
kazandık.
Kazanamadık daha, dur. Ah.
Ya ben kaz- büyük ihtimalle kazandık demek istedim. Yani çekişmeleri zor.
İnşallah, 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 inşallah.
Zor yani. Hı hı, İsmail.
O armut mu, elma mı ne yiyorsan boğazında kalsın ya.
<laughs> Niye boğazında kalsın diyorsun? Ayıp değil mi çocuğa?
Değil.
Koca yürekli Siraç.
O zaman sana da söylüyorum. Sen çikolata yerken boğazında kalsın.
Tamam şimdi ya oğlum, ben videonun başında mı yapıyorum?
Olur mu? Olur mu?
Eyvah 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 eyvah. Sakın ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin.
Abi diyebiliriz galiba.
Dur. Eyvah, ölecek, öldü. Sen kaldın bir başına. Şu
İsmail ne yiyorsun?
Ee,
İsmail'in sesini bir kısın Allah aşkına, İsmail'in sesini kısın.
Abi ya.
Şunlar yenemedi, ben de stres oldum.
Ya lütfen ne olur ya.
İsmail kendi mikrofonunu kendi kapasın. Aynen. Şimdi ne gerek var canlı
Futbolcu futbolcu
Eyvah eyvah eyvah. Vallahi duvar kırılacak, duvar kırılacak.
Abi hayır ya.
baba.
Duvar kırılacak.
Gitti maç galiba.
Az bana da öyle geliyor. Dur bakayım, açıldı. Oğlum üçünüz ne yapıyorsunuz orada?
Hop bizde.
Abi yapma lütfen yapma.
Ne yapıyorsun lan? İnternet mi gidiyor yine?
İşini çektiğini koşamayacaklar.
Gidiyor tabii.
Eyvah yine gitti ya. Allah gitti vallahi.
Uf, lütfen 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 lütfen.
Bence başka biri girsin.
Kim girecek lan? Onun yerine adam da yok.
Şey, Trionti.
Trionti. Anam anam ölecek ölecek ölecek. Hayır hayır hayır. Aferin.
Dur Trionti'yi etiketleyeyim belki görür.
Dur dur geldi geldi herhalde. Atıyor ya baksana. Hah tamam.
Bayağı
Murat abi senin öbür hesap niye aktif?
Hadi lan hadi lan.
Oy oh be.
Attınız mı lan? Attı! Helal olsun. beş bir bitti.
Helal.
İnternete rağmen yine yendik. Tebrikler. Zor maç kolay oldu. Ellerine kollarına sağlık. Son bir, bir sayıyı da vermezdik. O e, şeyin Bulut arkadaşın interneti gitmese eminim vermezdik. Olsun. Güzel oldu. Karşı tarafı da tebrik ediyorum. Harika maç oldu. Elinize emeğinize sağlık. Böyle videoların gelmesini, böyle videolara katılmak istiyorsanız lütfen yorumlarda yazın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.